Kumaşımı ters çevirdim. Burası boyu. Düz boy ipliğine göre güzelce buralarını ölçerek eşit bir şekilde katladım. Şimdi pratikten çocuk için eşortman takımı keseceğim. Eşortmanımı tersine çevirdim. Dikişlerini üst üste getirdim. Şu şekilde. Bunun yanı dikişsiz. Dörde katladım bunu. Bu şekilde buraya koydum. Sıfıra sıfır. Bu kenarından fazla pay vermeyeceğim. Çünkü tersine çevirdim. Dikiş payı zaten burada var. Bunu olduğu gibi buraya çiziyorum. Şu şekilde. Burası biraz topladığı için burayı açtırarak ya da düz bir şekilde inerek burayı çizebilirsiniz. Paçasına ribana takacağım. O yüzden ribanasından çiziyorum burayı. Şu şekilde. Ağasını da aynı şekilde şöyle çiziyorum. Bu kalıbın önü ve arkası aynı. O yüzden açarak değil dört katlayarak çizdim. Ee, bu arkasına göre keseceğim. Sonra önünü küçülteceğim. Bunu da bu şekilde lastik olduğu için açtırarak yine buraya çiziyorum. Şöyle düz geliyor. Burayı arkaya göre çizeceğim. Arkanın beli burada. Şu şekilde. Bu benim altım. Çok fazla pay verirseniz beden büyür. bir santim pay verirseniz bir beden büyük olur. Benim kalıbım zaten büyük olduğu için çok fazla pay vermeyeceğim. Kumaşımı yıkadım ve ütüledim. Çizdiğim çizgilerden kesiyorum. Şöyle açıp göstereyim. Bu şekilde oldu. Bunları buradan birleştireceğim. Şimdi ön beli biraz daha oyuntulu olur. Arkası daha yüksek olur arkada kalça olduğu için. Onu da şöyle yapacağım. Üst üste koyuyorum. Buradan aşağıya bir bir buçuk santim iniyorum. Şu şekilde burayı oyuyorum.
Burası ön oldu. Burası arka oldu. Şimdi üstünü kesiyorum. Yine üstünü de tersine çevireceğim. Omuzlarından ve yan dikişlerinden birbirine iğneleyebilirsiniz. Daha iyi olur iğnelerseniz. Şu şekilde denk getirdim. Kestiğinizde bir bakın, ön ve arka kol oyuntusu aynı mı? Benim aynı, o yüzden hepsini bir keseceğim. Sadece ön yaka oyuntusunu biraz daha fazla yapacağım arkaya göre. Burada dikiş olmadığı için burayı kumaş katına getiriyorum. Burası dört kat yine. Kumaşımın boyu burası. Bu şekilde koydum. Buna da çok fazla pay vermeden dikişlerin etrafından çizeceğim ve keseceğim. Şöyle. Bunu arka yakaya göre kesip ön yakayı sonradan oyacağım. Arka yakam şurada. Şu şekilde. Kol oyuntusu da düşük kollu bir sweet bu. Şu şekilde indiriyorum. Kol oyuntusu çok fazla yok. Düşük omuzlu olduğu için. Bunu da buradan çiziyorum. Burada yine riban olduğu için böyle açtırarak ya da daha düz gelerek bunu çizebilirsiniz. Boyunda ribananın dikildiği dikişin üzerinden şu şekilde işaretliyorum. Şöyle yapayım. Şimdi bunu çizgilerden kesiyorum. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun ikisi de arkaya göre oldu. Sadece bizim yaka oyuntumuz farklı oldu. Bunu tekrar bir şekilde katlayıp bunun üzerine yaka oyuntusunu koyabilirsiniz. Ya da kaç santim olduğunu ölçüp de yapabilirsiniz. Önün oyuntusu şurada. Bunu bu şekilde omuzun genişliğini bozmadan şöyle açacağım.
Bu da ön oldu. Bu şekilde önünü açtım. Şimdi kolunu keseceğiz. Kolun ön ve arka oyuntusu aynı olduğu için yine bunu bu şekilde yatırarak keseceğim. Kumaşı desenli kumaşlarda yüzünü, desenlerin nereye gittiğine dikkat edebilirsiniz. Benimkinde aşağılı ve yukarılı olduğu için ben çok dikkat etmedim. Kolu aynı şekilde buraya çiziyorum. Buradaki rivanayı açtırarak bakıyorum buraya. Şöyle rivanayı kaldırıyorum. Dikişinin bittiği yerden. Bunu da buradaki dikişten. Bu da benim kolum. Önün kol oyuntusu normalde daha fazla olur ama bizim kalıbımızda, modelimizde o şekilde değil. O yüzden böyle kullanacağım. Ama ön oyuntusu farklı olduğunda yine buradan bir santim içine girerek oyuntusunu tamamlayabilirsiniz. Bu da bizim kolumuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bu üst. Bu da alt.